Merhaba sevgili dostlar, sevgili arkadaşlar. Bir beş dakika geciktik, kusura bakmayın. Ee, bugün ilk bölümde gene e, dolar, Türk lirası ve BIST'i konuşacağız. Türk varlıklarını konuşacağız. Ee, dolarda enteresan hareketler oluyor. Dolarda on dört lira barajı zorlanıyor. Ee, görüldüğü kadarıyla da e, müdahalelerle ancak on dört liranın altına itilebiliyor. on üç seksen bu seferki yeni duvar gibi görünüyor. E, tabii bana göre. Şimdi Devrim'e soracağım e, kendisinin ne düşündüğünü. Ama e, ciddi sıkıntı var o konuda. E, sanıyorum e, K K M'lerin ne kadar tehlikeli bir ürün olduğu da yavaş yavaş anlaşılıyor. O ürünün tehlikesinin nedeniyle de e, bastırmaya daha sert devam edecekler gibi görünüyor. Hoş geldin Devrim.
Hoş bulduk Nasrullah Bey, nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyidir, iyidir. Hareketli piyasa, çok çok hareketli.
Hareketli, hareketli. Ee, Allah sonumuzu hayretsin. Allah bu savaşın sonunu hayretsin. Ee, ne görüyorsun? Nedir?
Evet, e, dolarla e, giriş yaptığınız gerçekten normal şartlarda e, biliyorsunuz yani böyle bir e, normal seyretseydi, yani eskisi gibi dalgalı kur e, rejiminde olsaydık, yani hala artık öyle bir rejimde değiliz tam olarak, onu hepimiz biliyoruz. E, olsaydık e, şu anda Rus rublesinin böyle çok oynadığı, böyle hareketli olduğu bir zamanda tabii ki dolar T L'den bundan çok daha fazlasını beklerdik mantıken. E çünkü oradan bir çıkış olurdu, e, dalgalanma olurdu. Ama tabii bir süredir bir kontrol mekanizması var, çalışıyor. E, bana göre hala iyi çalışıyor olması. Çünkü e, şu anda artık girilen e, girilen yolda burada yapabil-, yapılabilecek hata ve buna fazlalıkla izin verilmesi, e, nasıl şu anda Rusya'nın defaultu sebebiyle Rusya böyle bir seyrediyor. E, Rus rublesi böyle negatif seyrediyor. E şimdi her türlü dolar T L'nin ani sert T L'nin değer kaybı sonuçta Türk lirasının defaultunu tartışmaya başlayacakları bir kıvama getirirdi. O açıdan e, bu tabii hiç oynamaması da bir yapay durum yaratıyor. Yani hiç oynamıyor olması biraz bir yapay durum yaratıyor. Bence bunu Merkez Bankası yetkilileri de farkında, onun için hiç oynamamasından çok birazcık onlar oynatıyor gibi geliyor. Mesela o gün gerçekten e, şeye baktım. E, geçen haftaki işlemlerin bir kısmı yani bildiğin e, VİOP ekranındaki işlemlerde Merkez Bankası çok net şekilde birebir karşılıklı işlemler yapılmış gibi gözüküyor. Yani e, yukarı hareket dahi bence belli bir kontrol dahilinde yapılıyor hala. E, özellikle kurumsaldan K K M'ye çok fazla giriş oldu. Ben e, ısrarla söylüyorum, K K M'nin daha da büyütülmesi çok büyük sorun. Ve şu anda da tabii o K K M'den gelen dövizlerin bir kısmıyla muhtemelen satış yapıp e, dövizi zapt ediyorlar. Bu da e, doğru değil ama yapacakları başka bir şey olduğunu da göremiyorum şu aşamada. Tabii ki yani ben görüyorum da onlar e, bir erişilemez, ellenemez alan var biliyorsunuz. Faiz olgusu. Ona ellemek zorunda kalacaklar. Eninde sonunda zaten onu elleme, <laughs> yani o faiz silahını çekmeliler. Gördünüz Rus rublesinde bir gecede dokuz buçuktan yirmiye çektiler faizi. E, hala tabii ki kanamayı net şekilde durduram, hızlandır, e, aşırı kanamasını e, durdurmaları imkansız. Orada bir savaş var. Ama Türk lirasını şu anda zaptı raptı mümkün kılarlar eğer e, bir noktada faiz silahını kullanırlarsa. Ben hala o konudaki inattan bir noktada vazgeçeceklerini düşünüyorum. Yani şu anda hani rezervde biraz daha satıp elde gelen fazlalıkları satıp şu anda dönenleri, ya fazlalıkları değil mi? Eksi hala. O apayrı da. Ya şu an hep mevcut anormalite içerisinde normal olmaz olanı anlatmaya çalışıyoruz. E şu anda onların bakış açısıyla bakıp empati yaparak ben sorunu anlamaya çalışıyorum ki ne olacağını tahmin edelim. E bir noktada bu iş eğer daha da e, uzarsa, ki uzayacak gibi duruyor Rusya-Ukrayna gerilimi ve oraya gelen e, gelişmekte olan piyasalara Rusya olan negatif talep, o esnada bir noktada herhalde e, faiz silahını çekmek durumunda kalacaklar. Ben onu dolarda bir hareketlenme daha olursa çekeceklerini düşünüyorum. Onu da bir süper bono olarak çekeceklerini düşünüyorum hala. Çünkü e, şu anda o faiz, politika faizini hala oynamak isteyeceklerini zannetmiyorum. Yani bir kere bir şeye şey yaptık ama bir seferlik bir süper bono çıkarmak hala e, oyunun e, yani e, içerisinde olabilecek bir şey e, göreli olarak.
Yalnız ben sana bir şey söyleyeyim. Şimdi e, Türkiye'nin e, süper bonoyu çıkardığı ilk dönem e, şu anda da gündemde olan Tansu Çiller dönemidir. E, o dönemde Türkiye'nin iç borç toplamı on milyar dolar civarındaydı. İç borcunun tamamı. Yani şimdi e, ne kadarlık bir e, süper bono çıkartmaları lazım. Şimdi tabii Tansu Hanım'ın gündemde olması e, hiç bu ülkede kötü bir şey yapmamış gibi ayrı bir rezalet de. E, aklı e, getirip koyması da şimdi ne kadarlık bir süper bono kurtarır bu ülkeyi?
Ee, ya şimdi miktarı Merkez Bankası daha iyi takip ediyor olmalı şu anda <laughs> yani dönen rakamları. K K M e, bence yani bence kilit olan burada K K M'nin büyümemesi. Yani onu onu durdursunlar, başka bir şey istemiyorum. Neden? Gerçekten oradaki bomba ileride çok büyük sıkıntı yaratacak. Bir noktada kesebilirlerse en azından o bombanın hesabını yapmak mümkün olacak. O açıdan hani bunu daha pazarlamayı bırakıp acilen, ya gerçi birkaç gündür e, pazarlamasının azaldığını görmeye başladım. Görmüyorum yani illa e, bankacılar hala arıyorlar mı?
Son tarih de koydular zaten.
Evet, yani işte bunlar önemli. Bence onlar bunlar önemli. Onlar yapıldığı sürece orada e, bir noktada bunun riskin kontrol altında tutulup e, şimdi hala talep devam ederse ki uluslararası piyasa bozulmaya devam ederse. Ya şimdi şöyle bir gerçek var. Türkiye'de artık yabancı sermaye az olduğu için çıkacak. Hep başından beri konuştuğumuz. Bunu kontrol etmek eskiye göre daha kolay oluyor. Dolayısıyla sadece iç piyasadaki dolar talebini kırmaya çalışıyorsunuz. İşte biraz K K M ile kırdınız. Biraz daha geldiği zaman e, süper bono ile kırabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama bunların hepsi kırılma, e, bir şekilde doları zapt etme iyi hoş ama bir taraftan ister istemez durgunluğu da yaratmak durumunda kalacak. Seçime gitmek yani iki bin yirmi erken olmasın, normal olsun, yine de seçime bir yıl kala tabii ki zor e, şu anda e, durgunluğu fiyatlamak ama dünyada o kadar sert şeyler oluyor ki herhalde göreli olarak bizim daha sakin olmamız yeterli olacak bakış açısında olacaklarını düşünüyorum. Çünkü şimdi hala şu büyüme takıntısından mecburen kurtulmak zorundayız. Evet, büyüme seçime giderken ülkenin büyümesi iyidir, e, iktidarlar için hoştur da dünyada şu anda büyüme falan değil, survival moduna geçildi artık. Herkes bu yılı hep başından beri biz sizinle yayınlarda söyledik aslında. iki bin yirmi iki survival yılı, yani bu yılı atlatın güzelce, ondan sonra iki bin yirmi üçte büyümeye bilmem genişlemeye bakarsınız. Yani sermaye izleyicilerimiz açısından da varlığınızı koruyun. Kaybetmeyin. Dolar bazında özellikle kaybetmeyin. Ee, ondan sonra bakarsınız e, şeye, önümüzdeki yılda neler yapabileceğinizi. O yıl içerisinde de bazı manevralar anlatıyoruz sürekli. O manevraları yaptığınız zaman varlığınızı koruyacaksınız.
Sen büyümeye, sen büyümeye karşı mısın yani?
<laughs> ben ben her zaman büyümenin yanındayım ama e, büyümenin bedeli var.
Sen büyümeye karşı mısın?
Büyümenin bedeli bu riskleri arttırmanız. Yani siz hem onu kontrol edeyim, hem bunu kontrol edeyim, hem enflasyonu zapt edeyim. Abi hepsi olmaz. Makroekonomide böyle şeyler yok. Bu, bu arada bunları yalnız hani olmazı e, ben buradan F E D Başkanı'na da yolluyorum. Amerika'da yani bunların hepsini aynı anda yapmaya çalışan bir tek biz değiliz. Onlar da o deneme içerisindeler. O açıdan hani e, <laughs> şey dünyanın her yerinde benzer sorunlar var.
Onlar, onlar bizi örnek alıyor şu anda.
Evet, bence bize örnek alıyor olabilir. Muhtemelen bizim ekonomik programı inceledi e, mister Powell ve e, Biden'ın ekonomik takımı. O açıdan e, şey, neyse yani ben bu konuya daha fazla girmeyeyim.
Peki e, bir şey soracağım. Bu arada bu e, birisi altında zarar çıkar mı diyor da altında nasıl zarar etmiş onu anlamadım. Yani
Ben de onu bilemiyorum. Yani bir gün herhalde e, pazartesi günü, yirmi Aralık pazartesi günü e, bin liradan almış olması lazım. Gram bazında. Ons bazında yine edemez.
peki e, bir şey soracağım. Bu e, borsa ile ilgili e, düşüncelerini alacağım da ondan önce bir şey vardı. Neyse borsaya geçelim. Borsada ne diyorsun?
Evet, borsa şimdi biliyorsunuz hep e, birkaç haftadır yayınlarda hep iki bin, iki bin, iki binin üstünde kaldığı sürece sorun yok ama biz böyle hiçbir şey olmuyormuş gibi çevremizde sanki e, dünyanın öbür ucunda oluyor Ukrayna-Rusya gerilimi falan. E, bundan hiç umursamıyoruz, bize faydalı olur falan kafasından çıkmamız lazım. Evet, borsada e, bazı hisselerden bazı hisseler e, yapısı itibarıyla bu e, tip bir gerilimden fayda bile sağlayacak. Evet. Ama endeksi tek başına bunlar tutamazlar. Ortada büyük bir gerilim. Ya nükleer savaşı konuşuldu bir ortamda, Allah korusun. Böyle bir ortamda siz borsada risk iştahının temsili olan bir enstrümanda çok da rahat oturamazsınız. Oturamazsınız, oturmamalısınız da. O açıdan hani iki binin altına kaymalarda aniden işler e birden kayıverdi tabii o savaş olunca. Çünkü daha önceden o riski fiyatlamayıp birden fiyatladıkları zaman o gap'le aşağıda açıyor piyasa ve yani artık oralardan satarsanız da zarar ediyorsunuz. Şimdi ondan sonra fırsatı verdi. Çok da güzel fırsat verdi. Hala da veriyor bence. Ee, BIST yüz bin dokuz yüz yetmiş beşin üstüne atmadığı sürece teknik olarak zaten e, aşağı trende girdi bence şimdi. E, şimdi bu kalkışlar bir satış fırsatı olabilir. Kısmi şirket bazında bazı hisseler faydalanacak olabilir. Onlar konu dışı tutuyorum. Oralarda biraz pozisyon dahi taşınabilir ama büyük gerilim artarak devam edecek gibi duruyor. Burada e, oyunu anlamadı kimse. Yani çünkü e, yine her zamanki gibi devreye girdiler. Sanki hiçbir şey yokmuş gibi davranıyorlar. Uluslararası piyasalar için söylüyorum. Uluslararası piyasalar çok daha büyük sıkıntılar içerisinde şu anda. Büyük bir e, balon patlamasının içerisindeyiz. Bu balonun e, siyah kuğusu e, Rus-Ukrayna, Rusya-Ukrayna oldu şu anda aslında. Yani evet bekleniyordu şudur budur ama bunun bu şiddette olması tabii ki fiyatlanmamıştı hiçbir şekilde. O açıdan şimdi bu e, Rusya'nın tamamen sistem dışına itilmesi, ya şu anda nasıl İran'ı sistem dışına ittilerse Venezuela'yı falan, yani bu çok e, ekstrem bir örnek oldu. Çünkü Rusya dünyanın ham madde üreticisi, yani enerji üreticisi. Çok e, dünyanın e, askeri en büyük gücü bazı alanlarda Amerika'dan fazla askeri gücü olan bir e, şeyi konuşuyoruz. Ya şimdi böyle bir e, gücü siz sistemin dışına ittiğiniz zaman bunun bir bedeli var. Bunun da hiçbir şekilde risk piyasalarını etkilemeyeceği algısı komedi. Yani bunu fiyatlamamak lazım.
O açıdan buradan gelebilecek dalganın devam etme olasılıkları göz önüne alınmalı. Ama aniden süper bir şey olur, bir haber gelir, onu bilemem. Ama şu andaki görüntü e, maalesef bu işin daha uzayacağı. Çünkü Rusya'yı siz böyle ekstreme ettiğiniz zaman orası e, pozitif reaksiyon vermeyecek. Yani orası da agresif şekilde karşı koyacak. Öyle olduğu zaman e, işler gerilim büyüyecek. Gerilim büyürse biz tamam arada kalmaya çalışıyoruz ama o rol de zor olacak yani bizim için. O açıdan bazı hisseler, işte ne bileyim ben enerji sektöründe hala para kazanacağını düşündüğüm e, şirketler var. Ama geneli zarar görürken onların da hasar görmeme ihtimali yok. O açıdan hani ya evet demir çelik fiyatları uçtu, işte Ereğli ve piyasayı tutuyorlar filan ama e, yani genel resim işlerin para transferlerinin zorlaşmaya başladığı dönemde her şey zorlanmaya başlar. Yani siz öyle Rusya Merkez Bankası'nı ben sistemin dışına atacağım dediğiniz zaman bir dolu fon var, Rusya'ya yatırım yapmış, bir dolu şirket var. Türkiye ile bir dolu ilişki var. Ben Türkiye ile ilişkilerin e, özel bir şekilde idare edilebileceğini düşünüyorum ama resmi kanaldan bence ilişkiler her tarafta, dünyanın her tarafında şu anda Rusya ile sekteye uğrayacak. Yani bu e, aleni bir durum. E, o zaman dünyanın bu kadar önemli bir ülkesiyle bu ticaret ve şeyin a, a, aksaması demek e, yani risk iştahında ne kadar pozisyon taşıyabilirsiniz ben gerçekten aklım almıyor.
Anladım. Peki ee, bir soru daha. Bu e, faizler e, son bir haftadır Londra'da faizler yüzde elli ile yüz elli arası değişiyor. E, gecelik faizlerden bahsediyorum. E, bu aynı zamanda VİOP'a e, vadelilerde e, Türk lirası enstrümanlarda ciddi fiyat farkları getiriyor. Mesela şu anda e, yetmiş iki kuruştu Mart vadeliyle e, spot Türk lirası farkı. Şu anda kırk dört kuruşa düşmüş durumda ama e, hala çok yüksek bir e, fark var. Yüzde üçe yakın bir fark var. E, faizler rahatlayacak mı sence dışarıda, yoksa sıkıştırmaya devam edecekler mi?
Evet, şimdi o biliyorsunuz e, o swap faizlerini sıkıştırmak aslında orada T L bulmak istiyorlar. Ondan oluyor ve T L yok. E, bu aşamada bence zaten iş işten geçti yani. Biz eskiden o biliyorsunuz e, ilk yapıldığı zaman bu swap faizlerini orada sıkıştırma işi e, bundan birkaç yıl önce o zaman eleştirmiştik. Ya o zaman yanlıştı çünkü sistemin içinde büyüktük ve sistemin parçası olduk, Batı finansal sisteminin. E şimdi bir süredir biz o sistemin neredeyse dışına çıktığımızı e, şey yapıyoruz, varsayıyoruz. Onun için bu aşamada artık ben e, sıkıştırmaya karşı değilim. Çünkü ne yapacaksınız yani ne kadar T L verirseniz o kadar e, iş e, aleyhinize dönüp kullanılacak vaziyette. Yani bunun kaçarı yok. O açıdan e, bu çözüm mü? Hayır. <laughs> Yani asla kalıcı bir çözüm değil. Ama bunu bence sıkıştırmaya devam edebilirler. Ama ne olursa olsun bu bir işaret. Yani faiz inadından vazgeçin ina, e, işareti. Bu kadar dünyada kıyamet kopuyor. Siz de böyle e, Yani yok illa faiz şurada kalacak falan. Uygulanmayan bir faizin orada kalması ihtimalinin olmadığını bir göstergesi yani o açıdan baktığım zaman. Ama şu anda hani bunu nasıl paraya çevirebiliriz sorusuna dönelim isterseniz. O zaman o da bence bu bir arbitraj fırsatı. Yani orada vadeli de dolar spotta alıp vadeli de satma, e, bunu becerebiliyorsanız miktarları birebir risk almadan. E, bu bir avantajdır. Bunu paraya çevirebilirsiniz. E, yani vadeli de faiz o kadar faiz farkı olduysa, şu anda öyle bir faiz farkı yoksa, bugün faizleri arttırsak zaten o düşecek. Dolayısıyla oradan para kazanacaksınız. Yani bu farklar arbitraj imkanı yaratıyor. Bunu becerebilen traderlar için bence burada bir fırsat var. Yani e, spot alıp e, vadeli sattığınız zaman, o vadeyi beklediğiniz zaman ama birebir miktar, yani o kaldıraçlı olduğu unutulmasın. Yanlış anlaşılıp paralarınızı <laughs> kaybetmesinler. Oradaki fırsatı değerlendirebilirler yani yapabilenler e, birebir olarak.
Peki öyle bir enstrüman varken yani niye yüzde on altıyla faize yatırayım ki ben parayı?
Evet, işte sorun da bu zaten. Yani uygulanmayan bir faizde ısrarın anlamı yok. Dersiniz ki evet biz bir şey yapıyorduk ama şartlar çok acayip gelişti, savaş çıktı abi filan dersiniz. Şartlar değişti dersiniz, ona adapte olursunuz. Ben bundan daha ümitliyim yani bunun çözüm olması.
Abi demeden olmuyor mu?
Abi derlerse daha samimi olur.
<laughs> Peki. Peki. Ee, geçen haftaki yayına göre bu haftaki dolar T L'ye baktığın zaman hala e, az evvel sormak istediğim soru da geldi gündeme. E, hatırladım. E, şimdi turizmde ciddi şey beklentiler vardı. E, bu beklentiler şu anda çöp. Yani e, erken söylemek için ama e, yüzde elli ihtimalle, hatta elli bir ihtimalle onlar çöpe dönüştü.
Evet.
Yani bize gelen zaten iki millet vardı. Ukraynalılar ve Ruslar geliyordu.
Şimdi şöyle bir şey var. Ee, turist gelmeyecek ama mülteci gelecek bu sefer.
Ne gelecek?
<laughs> Şimdi bilirsiniz yani Suriye olayında yaşadığımız e, travma ülke olarak bence hala devam eden bir travma. E, şimdi oradan mesela e, paralı gelenleri de oldu. <laughs> Yani şimdi bu sefer adam bütün
Evet ama şimdi bak bu, bu olay e, evet kötü bir e, örnek ama şimdi e, yetmiş dörtte Lübnan e, Savaşı başladığında e, Lübnanlı zenginlerin yüzde doksanı e, Fransa'ya göç ettiler. Fransa ve İsviçre'ye göç ettiler. E, işte yüzde beşi, yüzde ikisi filan da Türklere, Türkiye'ye gelmişlerdi o dönemde. Çünkü o zaman zaten kapalı ekonomimiz vardı. Şimdi Suriye'de de e, büyük zenginler e, Türkiye'ye gelmediler. Gelen oldu. Gelen bir Arap sermayesi oldu, bir Suriye sermayesi oldu ama e, çok fazla gelen de olmadı. E, şimdi Ukraynalılar bize niye gelsin?
Yani işte e, bir miktar gelirler diye düşünüyorum ben. E, yani bu iyi iyi anlamda söylemiyorum.
Yani Avrupalılar kucaklarını açtılar. Niye gelsinler?
Bunun ya bunun negatif yanları daha fazla bence hala. Yani sonuçta e, sonuçta mülteci gelmesi aslında hiç şey yapmamasından daha iyi. E, yani hiç kimsenin <laughs> gelmemesinden daha temizdi ama hani e, turist gelmeyecek, üstüne mülteci gelecek, onun bir yükü gelecek ama bir miktar nakdi de geleceğini düşünüyorum ben resim olarak.
Tabii.
Ama bununla e, söylediğiniz tabii ki yazın beklediğimiz o rakamların gelme ihtimali yok oldu. Hatta savaşın hemen dibimizde dönen bir savaşta insanlar tatil yapacak mı, yapmayacak mı? Yalnız Ukrayna, Rusya değil. Dünyanın diğer kısımlarından da insanlar belki tedirgin olacak bu yaz. Yani bilmiyorum bu tedirginlik ne kadar devam edecek. İşin boyutu büyüyor yani Almanya'da e, insanlar şu anda Avrupa'da e, işte bir nükleer savaş olur mu tartışmasına girdiler. Aklı başında insanlar bu işin basitçe geçiştirilmeyeceğini artık anladılar. Yani İngilizler tabii orada olaydan uzak şekilde yine çok rahat hareket ediyorlar ve olayı sürekli e, yangına işte şey atıyorlar, e, kızdırıyorlar yani olayı sürekli. Ama bu olaya çok yakın, savaş tecrübesi çok yüksek Alman halkı falan özellikle e, bu konuda çok tedirgin görüyorum ben e, duyumlarımda, gö- gözlemimde. E, o açıdan hani burada insanlar ne kadar hareket ederler, ne yaparlar çok emin değilim. O açıdan turizm apayrı bir konu ve bence e, Nasrullah Bey bugün artık Mart ayının başındayız. Yani yazı, evet şu anda yaz planlanıyor. Fidan e, turizm acentaları için çoktan başladı planlamalar falan ama e, yani bence günü bak, bak gün gün be gün yaşayacağız artık. Ya her günü ayrı yorumlamak durumunda kalacağız. O açıdan hani e, illa şu olur bu olur tahminleri çok havada kalacak.
Daha heyecanlı olacak değil mi?
Ama e, söylediğiniz doğru.
Daha, daha bir heyecan, heyecan, daha bir heyecanlı olacak.
Oradan bir gelir de kayıp olacak.
Daha bir heyecanlı olacak herhalde bu hayat.
Ben sesinizi kaybettim Nasrullah Bey.
Sesimi duymuyor musun? Sesim gelmiyor mu?
Hiç duymuyorum ki. Hay Allah.
Daha gelmiyor. Peki o zaman bunu sona e, erdirelim. Saat on birde tekrar ikinci yayınımız olacak.
Hiç duymuyorum ben sizi.
Tamam, kapat.